Arkadaşlar bir ekspertiz kontrolünde yine beraberiz. Bugün bir Audi A3 ekspertizi yapıyoruz. Audi A3 ekspertizi yaparken aracın önden hasarlı olduğunu ve daha sonra da iç kontrollerini yaparken aracın airbaglerinin patlak ve tamirli olduğunu gördük. Arkadaşlar şu torpidoya şöyle baktığınızda, dışarıdan ilk baktığınızda arkadaşlar yazılarına kadar her şeyi orijinal bir şekilde kaplama yapmışlar. Tabii biz bunları anlayabiliyoruz. Biz bunları çok rahatlıkla tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Burada anlatmak istediğim konu, Audi marka bir araç da pahalı bir araçtır. Öyle bir işçilik yapmışlar ki baktığınızda çok net, çok güzel bir işçilik yapmışlar. Çok rahatlıkla airbag kontrolü ekspertizle yaptırmazsanız arkadaşlar çok çabuk rahatlıkla bu aracı alırsınız ve aşağı yukarı 15-20 bin lira gibi bir almış olduğunuz araçta bir zarara uğrarsınız arkadaşlar. Çünkü tamirli airbag, tamir, kaplama yapılmış. Baktığımızda çok güzel duruyor. Ama şöyle bakarsak arkadaşlar, yan taraflarından bakarsak şöyle iç kısmından arkadaşlar ben kapağını açacağım. Şu alandan bakarsanız kaplama olduğu her halinden belli oluyor arkadaşlar. Emniyet kemerleri ile ilgili emniyet kemerlerinin boşta yani kablolarını kesip bakın direnç atıldığı, bantla sarılmış, direnç atılmış şekilde bu şekilde arkadaşlar. Çok rahatlıkla belli oluyor arkadaşlar. Yani ben gene her seferinde şeyi anlatıyorum. Yani en pahalı araçla en ucuz araç arasında ne olursa olsun kaza yaptığında bizim Türkiye'de airbagler tamir ediliyor. Ve airbaglerin tamir edilmesi demek arkadaşlar, yani aslında hiçbir şey yapılmamış, üzerinin örtülmüş olması demektir. Eğer bunlar yenisiyle değiştirilmiş olsa herhangi bir problem yok, kullanabilirsiniz. Ama tamirli olması, yani tamirli airbag açar mı açmaz mı garantisini kimse vermiyor arkadaşlar ve bir dünya sorunla karşılaşabiliyorsunuz. Yani ben burada yine ısrarla videolarımda her seferinde söylüyorum. Mutlaka ekspertizlerinizi kurumsal bir firmada yaptırın arkadaşlar. Yani aracınızda alacağınız araçta hasar olmayabilir. Alttan bir mantara, dubaya vurur araç. Emniyet kemerleri çeker. Sadece Emniyet kemerlerini çektiğinde de bu emniyet kemerleri iptal edilirse, yani bunu torpido kaplama olmamış olabilir, airbag açmamış olabilir ama sadece emniyet kemerlerine direnç atılması bile sizin aracınızda zarara uğramanıza sebep olur. Mutlaka ekspertiz yaparken airbag kontrolü, iç kontrolleri mutlaka yaptırmış olduğunuz yerden isteyin arkadaşlar. Bunu özellikle isteyin. Yani faydası olacaktır. Yani ekspertiz mutlaka yaptırın arkadaşlar. Yani ekspertiz yaptırmanın bunlar aslında faydaları diye ben çekiyorum. Umarım videom faydalı olmuştur. Burada araç alacakları, yani araç alacakların uyanması için bir durum. Bakın sürücü airbag'ini iptal etmişler. İki girişli bu sürücü airbag'i. Tek girişe düşürmüşler. Yani onarımlı. Açıp açmayacağı meçhul. Öyle söyleyeyim. Ya mutlaka ekspertiz yaptırın arkadaşlar. Yani şuraya, şu torpidoya baktığımda ne kadar orijinal bir şekilde duruyor ama yataya girdiğinizde kaplama olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım videom size bir fikir vermiştir. Umarım size bir fayda sağlamıştır. Sağlıcakla kalın efendim. Hayırlı günler diliyorum.